Merhaba. Hepimizin yaşadığı bir yer var. Oraya yerel diyoruz, o, o yere. Çünkü günlük yaşamımız o yerde geçiyor. Bugünkü ulaşım teknolojileri sayesinde belki şehirler arası gün içerisinde gidip gelme imkanına sahip oluyoruz ama yani ev, evimiz dediğimiz yerin bulunduğu yer bir yerel. Gittiğimiz yerlerde de bulunduğumuz yer aslında bir yerel. Sabahleyin gözümüzü açtığımız, akşam yattığımız, işten dönüşte geldiğimiz ya da sürekli olarak içinde bulunduğumuz evin hangi standartlarda yapıldığı, örneğin depreme dayanıklı olup olmadığı, komşumuzun arazisine, arsasına tecavüz etmiş olup olmadığı gibi işlemleri bize belgeleyen, hiç kimsenin alanına girmediniz diyen ve düzgün bir yerde oturuyorsunuz, şu standartta bir yerde oturuyorsunuz diyen bir yerel hizmet. Yüzümüzü yıkadığımız suyu, dişimizi fırçaladığımız suyu, mümkünse içebildiğimiz suyu bize sunan bir yerel hizmet. Çektiğimiz sifon da dahil, kullandığımız suları kanalizasyon sistemiyle başka hiç kimseye zarar vermeden bir boşaltma sistemiyle, kanalizasyon sistemiyle alan da bir yerel hizmet. E, yaktığımız ocaktaki, ısındığımız kaloriferdeki e, ya da termosifonumuzdaki ısınma sistemini sağlayan, yaktığımız ışığı sağlayan da, elektriği sağlayan da bir yerel hizmet. Sokağa çıktık evden, e, oradan başlayarak pek çok işte sokağımızda kaldırım olup olmadığı, ağaç olup olmadığı, yolun e, niteliğinin ne olduğu, paçamıza çamur mu bulaşıyor, sular akıp gidiyor mu, e, bütün bunlar, sokak lambamız var mı güvenliğimiz açısından önümüzü görmemize ya da başkalarıyla karşılaştığımızda bir sıkıntı yaşamamamızla ilgili. Bütün bunlar da yerel hizmetler. Çöp toplama bir yerel hizmet, otobüs ya da başka kamu ulaşım sistemleri bulunduğunuz yere göre vapur veya metro ve benzeri sistemler. Bütün satış işlemlerinin kontrolü, ruhsatlandırılması, gıda güvenliğimizle ilgili her şey, bunlar da yerel hizmetler, haller, mezbahalar bunun bir parçası.
Keza garajlar, otobüs terminalleri, yangın olsa itfaiye çağırdığımız itfaiye bir yerel hizmet. Pandemide gördük ki sadece çöp toplama değil, hijyenle ilgili pek çok şey yerel hizmet. Defin ve mezarlık işleri, şehir içi trafik düzenlemesi gibi hizmetler, sosyal hizmet ve yardımlar, yurtlar, meslek kazanmayla ilgili çeşitli kurs ve benzeri çalışmalar, engelliler başta olmak üzere pek çok dezavantajlı gruba yönelik özel hizmetler, mülteciler gibi, romanlar gibi ya da yoksullar gibi çeşitli dezavantajlı kesimlere, gıda bankacılığı gibi pek çok sosyal politika alanı yerel hizmet konusu, kreşler yerel hizmet konusu, camilerden başlayarak tüm ibadethanelerin temizliği, okulların bakım onarım hizmetleri, yine temizlikleri, malzeme teminleri gibi hizmetler, çocuklarımızın oynadığı oyun alanları, bizim oturduğumuz parklar, bahçeler, kültür sanat ihtiyacımıza cevap veren hizmetler, sahipsiz hayvanlar, spor kulüplerinin korunması gibi pek çok hizmet yerel hizmetler. Boşanmak için adliyeye gidiyoruz ama evlenmek için genellikle belediyeye gidiyoruz. Son yıllarda müftülüğe de gitmek mümkün hale getirildiği için söylüyorum genellikleyi. Bir de çok özel bir hizmet türü var. Özellikle korunmaya ihtiyaç duyduğumuz zaman kadınlar ve çocuklar olarak bize yerel hizmet olarak sağlanması gereken kadın ve çocuk koruma evleri, zorunlu yerel hizmetler, yüz binden fazla nüfusu olan yerler için zorunlu yerel hizmetler. Şimdi bütün bu günlük yaşamımızın kalitesini belirleyen, hepimizin ortak ihtiyaçları olarak görülen ve hayatımızı yakından etkileyen pek çok iş ve işlemi yapan, ihtiyaçlarımıza cevap veren hizmetlere, yani ortak ihtiyaçları karşılamak için kurulmuş demokratik kamu idaresine yerel yönetim diyoruz. Şimdi yerel yönetim dediğimiz şey doğrudan hizmet sağlıyor, buraya kadar söylediklerimden anlaşıldığı gibi. İkinci olarak e, mevzuat yapma yetkisi var. Yönetmeliklerle ortaya koyduğu bir kurallama var. İşte ruhsat işlemleriyle ilgili yasalara uygun şekilde yapıyor ama yerel düzeyde karşılıklarını e, yönetmeliklerle e, düzenliyor. E, üçüncü olarak da e, hem yasalar çerçevesinde hem de kendi yaptığı alt mevzuatla denetim gerçekleştiriyor ve hatta e, cezalar veriyor.
En önemli tarafı da bize en yakın yerel hizmet olması, demokratik hizmet sistemi içerisindeki en yakın yerel hizmet olması. Bize yakınlığı da son derece önemli. Neden demokratik olduğunu sorabilirsiniz. Şöyle özetleyebilirim. Valilik ve kaymakamlık da elbette yerelde muhatap olduğumuz bir hizmet sunucu ve merkezi idarenin taşra teşkilatı niteliğindeki yapıların mülki amirleri. Ama onlar atamayla geliyorlar. Yani seçimle gelmek buradaki demokratikliğin çok önemli bir parçasını oluşturuyor. Bir diğer özellik bence denetimin sadece merkezi idare tarafından yapılmaması, hem beş yılda bir seçimle yapılması hem de denetim komisyonları gibi komisyonlar ya da faaliyet raporları gibi araçlarla meclis bünyesinde farklı siyasi partilerin bir arada bulunduğu bir ortamda yapılan denetimlerin de bulunması gibi bir farklı demokratik denetim mekanizmalarına sahip bulunması. E, ayrıca merkezi idare yapılarından daha e, geniş bir e, şekilde katılımcılığa elverişli olması, seçimlerin beş yılda bir yapılmasından kaynaklanan temsil yetersizliklerini ortadan kaldıracak şekilde fikir ve düşünce beyan etmeye ya da denetlemeye yapılanları elverişli özellikler taşıması gibi nedenlerle merkezi idarenin yerel uzantılarından farklı bir şeyden söz ediyoruz ve bizim açımızdan demokratik olmasını sağlayan özellikler bunlar. Peki yerel yönetim deyince aklımıza ne gelmesi lazım? Öncelikle kent dediğimiz mekanda olan yerel yönetimlerden kısaca söz edeceğim. Birincisi belediyeler tabii ki en çok bilinenler. Bunlar içerisinde çok çeşitli belediyeler var. Büyükşehir belediyeleri, kanunla kurulmaları yedi yüz elli binden fazla nüfusu olan yerler için söz konusu. Bunun altında elli, otuz ilde bunlar var. elli bir ilde de il belediyesi var, ilçe belediyeleri var. Yine elli bir ilde sadece söz konusu olan belde ve köy belediyeleri, beş binden fazla nüfusu olan yerler için. İkinci olarak söz edilmesi gereken il özel idareleri, yine kentler için söz konusu ama kırsal kesime yönelik olarak faaliyet gösteren seçimle gelen yapılar. Büyük şehirlerde bunlar kaldırıldı ama kaldırılmış olması aslında Olmadıkları anlamına gelmez. Çünkü önemli bir mesele. Yatırım izleme koordinasyon birimleri var valilikler bünyesinde. Bunlar atamayla gelen devlet memurları eliyle valiye bağlı olarak yürütülen ve aslında belediyelerin yatırımlarında denetleme yetkilerine kavuşmuş, il özel idaresi görevlerini üstlenmiş yapılar sayılabilecek özelliklerdeler. Üçüncü olarak söz etmem gereken yerel yönetim türü mahalli idare birlikleri. Bu çeşitli amaçlarla oluşturulabilen yapılar. Örneğin Türkiye Belediyeler Birliği, Marmara Belediyeler Birliği, Güneydoğu Anadolu Belediyeler Birliği, Sulama Birliği gibi Belediyeler Birliği, Kıyı Belediyeler Birliği, Ege Kıyı Belediyeler Birliği gibi coğrafik alanla belli amacı bir araya getirerek oluşmuş mahalli idare birlikleri de söz konusu. Son olarak söz etmem gereken bir yerel yönetim türü kırsal alan ve küçük yerleşimleri kapsayan <coughs> iki binden küçük yerleşimler için olan köyler. Büyük şehirlerde artık köyler kalmasa bile esasen köy niteliğini taşıyan yerler devam ediyor. Bunların ortadan kaldırılmış olması büyük şehirlerde başka problemler taşıyor. Çünkü köyler aynı zamanda mal varlığı olan idari yapılar. Bunlar da yine muhtar ve ihtiyar heyetleriyle. Son olarak söylemem gereken kısım kırsal alan ve özellikle küçük, iki binden küçük yerleşimleri kapsayan köy idareleri. Yani muhtar ve ihtiyar heyetinden, azalardan oluşan yapılar. Bunlar büyük şehirlerde tamamen ortadan kaldırıldı. Hepsi mahalle oldular. Çok önemli ayırt edici özellikleri köy idarelerinin ortak mal varlıklarının bulunması ve buralar üzerinden gelir elde edebilmeleriyle ilgili, mahallelerde böyle bir gelirin bulunmamasıyla ilgili. Yani ticari varlıkları, gayrimenkulleri ya da ağaçları gibi gelir elde etmeye elverişli yapıları ortadan kaldırmış oldu büyük şehirlerde köylerle ilgili. Yani o mekanlarda artık imara açılabilir özellikler kazanıyorlar bu yolla. Bu kısmı da bakılması gereken, tartışılması gereken başka bir özellik. Sonuç olarak çok aslında çeşitlendirilmiş, çok karmaşık bir yerel yönetim sistemiyle Türkiye'de karşı karşıya olduğumuzu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu karmaşıklanma ve çeşitlenmenin de son yıllarda ihtiyaçlar, ortak ihtiyaçlara cevap üretmekle ilgili kısımdan çok öncelikli ve ağırlıklı olarak siyasi kararlarla ortaya çıktığını da söylemek mümkün.
Belki bir başka zaman ele alınması gereken bir tarafta müşterek mekan ve müşterek ihtiyaçlara cevap vermekten söz edilse bile uygulamada müşterek ihtiyaçlardan kime dönük olarak hizmet üretildiği sorusu e, uygulamada devam eden bir e, soru. E, bu bahiste özellikle farklılıkları dikkate alan hizmet üretimi, e, ayrımcılık yapmayan hizmet üretimi e, ve eşit ve eşitleyici hizmet üretimiyle ilgili konuları da dikkate almak lazım. Belki bir başka zaman kent konseyleri, katılımcılık, bu hizmet çeşitlendirmelerinin herkese, hepimize hitap eder hale gelmesiyle ilgili konuları da tartışmak lazım. Teşekkür ediyorum.